Evet çok güzellermiş Aslı Evet. Kerem, Kerem bak kocaman. Kerem bak, top var. Sen hadi like, hmm. Arkadaşlar ben peluş oyuncakları çok seviyorum. Periş oyuncak mı bakacaksın yine? Evet. Güzelmiş. <laughs> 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 ben... Benim eldeki bak. Kerem ablanın elindekine bak kocaman. <laughs> Aa papetür olmuş evet, evet, o. Evet, Gördün evet, mü? Petro. <laughs> bak senin evet kepçeden bak bundan almıştık sana. Gördün mü? Anne. Evet bak kamyon da var. Onu da koyalım. Başka bakalım mı? Aha bak çok büyük kamyonlar var. Hadi gel bir tane bakalım. Şirine çok güzelmiş Aslı. Başka bir yerden buldum arkadaşlar. Sen bayram açlığına bunlardan mı alacaksın? hayır ben kuş alacağım kuş mu alacaksın Evet. şimşek makini çanta istiyordun bak burada çantalar var bakabilirsin çantalar burada bak gördün mü hangisini beğendin kerem o bebek arabası mı bu da kaykaylar var hangisi güzel polis onu mu beğendin göster bir bana bakayım Beğen Aa, Thomas, ben. Thomas tren setini beğenmiş, beğenmiş Kerem. Beğenmedi arkadaşlar. <laughs> Vazgeçti. Arkadaşlar bakın bu ne? Evet, lo sürpriz onlar. Wow. Bak. bak burada ne, Bak neler var Transformers setleri, arabaya dönüşen arabalar var. Akıllar ben mi Ama bunlar sana büyük olur. Ha. Bunlar büyük olur sana. <laughs> Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Oynanana gidiyoruz. Çok eğlenceli. Hem yürüyen merdivenleri yürüyerek çıkıyor arkadaşlar. Çok heyecanlı. Kerem bu taraftan. Aa çok güzel. Evet. Hadi gidelim. Gel. Evet çok güzel. Kerem oradan çıkıp buradan kayacaksın top havuzuna tamam mı? Gel bak bu taraftan. Gel hadi kay bakalım. Kay bakalım. Aa, çok güzel. Kerem çok güzel toplar değil mi? Hadi bir yat. Kerem topların içine bir yat bakalım. Kerem. <laughs> Kenan gördün mü? Bak burada bir sürü araba var. Bak, gördün mü? Hopla hopa. Gördün mü anneciğim? Bak bir sürü. Bak bir sürü araba var burada. Gördün mü? Çok güzel. Aslı. Kerem. Eve gidelim. Ayla. Evet. Eve gidelim artık.